Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz Kızılderili çadırın yapımına geçeceğiz. Yapımına geçmeden önce size kumaşı göstereyim. Kumaş Nergiz'in keten kumaşı. Eni 185 santim. Ben 165 santimini kullanacağım. Siz arzu ettiğiniz uzunlukta, yükseklikte yapabilirsiniz. Arzu ettiğiniz gibi de başka kumaşta kullanabilirsiniz. Çok yüksek bir çadır istemediğim için 160-165 santimini kullandım. 20 santimini çıkarttım ve kesimine geçelim. Arkadaşlar, ne kadar kumaş kullanacağımı kumaş kesiminden sonra sizinle paylaşacağım bunu. Şimdi daha önceden şöyle kısaca anlatayım ben size. Bir tarafını 65 santim olarak işaretlemiştim ben. Hazır tutmuştum çok fazla zaman kaybı olmasın diye. 65 santimden karşı tarafa da ölçüm olarak 130 santim istiyorum çadırımı. 130 santime tamamen şu şekilde üçgenimizi bir kat ucundan tutarak, canım karşılar mısın üçgeni tam düzgün bir şekilde? Tamam. Evet arkadaşlar, ilk üçgenimizi oluşturmak için şimdi bu parçayı öncelikle çıkartmamız gerekiyor düzgün bir şekilde. Şöyle. Hadi bakalım, bismillah. Evet. Şimdi bu parçayı çıkarttık. Bu parça fazlalık parça. Şimdi ilk üçgenimizi çıkartmak için karşı tarafa da 130 santimi ölçmüştüm. Şimdi ben buradan tutacağım, 130'a denk getirecek şekilde o işarete koyabilir misin canım? Kumaşı. Oradan alıp. Evet arkadaşlar, ilk üçgenimizi çıkartıyoruz. Şöyle düzgün bir şekilde. Bir şey olmaz. Biraz daha kaydıralım. Eksik bir şey olmasın.
Evet arkadaşlar, şöyle size de göstereyim. Şöyle ilk üçgenimizi oluşturduk. Şöyle ilk üçgenimizden sonra ikinci üçgeni çıkarmak için, ayrıca kumaşı fazla araya vermemek için karşıdan da yine üçgenimizi oluşturacağız. Sadece ucundan tutarsam yeterli olacak. Şöyle biraz daha şöyle yaklaşalım. Daha iyi görmeniz için. Ve ikinci üçgenimizi de oluşturuyoruz. Bunu böyle kullanmamdaki amaç kumaşın fazla araya gitmemesi için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an ikinci üçgenimiz de hazır. Şöyle ikinci üçgenimiz de hazır. Ve şimdi üçüncü üçgenimizi çıkartacağız. Üçüncü üçgenimiz için de yine kumaşı biraz kaydıralım. Evet arkadaşlar. Şimdi yine işaret koyduğum yere tam bir şekilde gelecek şekilde ayarlıyoruz. Buradaki amaç kumaşı fazla araya vermemek. Düzeltelim. Şöyle biraz daha, tamam. Ve şimdi üçüncü üçgenimizi oluşturuyoruz. Evet arkadaşlar. Üçüncü üçgenimiz de hazır. Şöyle gördüğünüz gibi üçüncü üçgenimiz de tamamdır. Şimdi dördüncü üçgenimizde bayağı bir işlemimiz olacağı için şimdi dördüncü üçgenimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, dördüncü parça, en önemli parçamız bu ön kapak olacak. Bu ön kapağı diğerlerinden farklı olarak hem ikiye böleceğiz hem de iki parçadan oluşacak, hem de 10 santim daha büyük olacak. Yani öbürlerini 130 santim kestik, bu 140 olacak. Şimdi 140'a tekabül edecek şekilde ben 140 santimi ölçtüm. Şöyle hemen Şöyle. Bunu anlayabilmek için de arkadaşlar şöyle size göstereyim. Bu kestiğimiz 130 santim olan parçayı üstüne koyduğunuzda diğerinden 5 santim, her iki taraftan 10 santim olacak şekilde büyük olduğunu göreceksiniz. Bu da nedeni hem iki kapak üst üste gelecek hem de dikiş payları. Şimdi bunu da dördüncü parçamızı da oluşturmak için dördüncü parçamızı da keselim. Şimdi onu da size tarif edeceğim. Bu dördüncü parçamız 10 santim diğer parçalardan daha büyük oldu. Şimdi bunu arkadaşlar ikiye böleceğiz. Bunu dikerken de daha düzgün bir şekilde size anlatacağım nedenini. Şöyle arkadaşlar. Şimdi biz bunu ikiye böleceğiz. Düzgün olmasına dikkat edelim çünkü iki parça tam eşit olmak zorunda. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da keselim. Kaymamasına dikkat edelim yalnız. Dediğim gibi sonuna kadar götürmek zorunda değilsiniz. Şimdi bunun uç kısmını zaten keseceğiz. Burası ön kapının üst tarafı olacak. Ölçelim arzu ederseniz kaç santim bırakalım diye. Şöyle 40 santim, 45 santim bence uygun.
Evet. Şimdi bir kez daha bunu sizinle paylaşayım. Bunu böyle 10 santim fazla kesmemdeki amaç şudur. Dikimde size daha rahat göstereceğim ama yine bunu 130 santim olarak düşünün. Şöyle 5'er santim dikişe gidecek. Bu şekilde arkadaşlar. 130'a tekabül edecek şekilde ayarlayabilirsiniz. Arzu ederseniz emin olmak için bir tane üçgeni açıp üstünde de görebiliriz. Şöyle hemen bunu da sizinle paylaşayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın iki parça bu şekilde öbüründen büyük. Burası da çadırımızın ön tarafı olacağı için ben bunu kapak üst üste geleceğinden dolayı kesmek zorundaydık. Şimdi aynı bu üçgenden bir tane daha keseceğiz arkadaşlar. Şuraya kadar gelsin ama dikiş payı olacak şekilde. Şimdi bu parçayı hemen oluşturalım. Biraz alttan mesafe bırakırsanız dikim payıyla beraber size sıkıntı çıkarmaması için şöyle arkadaşlar bir ortalama 3-4 santim pay bıraktım ben. Siz de öyle yaparsanız dikimde zorlanmayacaksınız. Şöyle bir üçgen parça çıkarıyoruz.
Tabii bu arada anlamadığınız bir şey varsa, takıldığınız bir yer olursa yorumlarda yazarsanız ben de size cevap yazarım. Evet, şimdi şöyle de göstereyim arkadaşlar. Bu parça ön kapıyı oluşturacak üçgenimiz. Şöyle daha büyük ve daha uzun kestik çünkü dikime gideceği için sağlamlık açısından biraz büyük kestim. Evet arkadaşlar, son parçamızı da tamamladık. Şimdi dördüncü parçamızı da oluşturduk. Dördüncü parçamız, ön kapağımızı da oluşturduk. Şimdi bu kullanacağımız çadır için kullanacağımız çubuklara geçiyoruz. Kestiğimiz kumaştan faydalanalım. Şimdi daha önce de paylaşmıştım arkadaşlar sizinle, buradan 20 santim çıkarmıştım ben. 20 santimi kalan kumaşımızı kestiğimiz, daha önceden kestiğimiz kumaşı kullanacağım ben çubuklar için. Şöyle ölçelim. Emin olmak için yeterli. Normalde çok dar olmayacak şekilde. Şimdi biz çubukların boyuna göre hemen kumaşımızı ölçelim. Şöyle. Bakalım iki tane olacak mı? İki tane olmuyor. Evet arkadaşlar. 4 tane çıkmayacak. Evet, anlaşıldı. Biraz daha getirsem acaba bir şey değişecek mi? Hemen hemen değişmiyor. Bizim için ihtiyaç olan 4 taneydi ama 4 tane çıkmayacak. Ve bunu kesiyoruz. Daha sonra emin olmak için bir kez daha ölçüyoruz ve ikiye bölüyoruz.
Bundan 4 tane yapmamız gerekiyor. Çünkü 4 tane çubuğumuz var. Kaydırmamak şartıyla. Evet. Bunu da kesiyoruz. Bundan 4 tane temin edeceğiz. Evet arkadaşlar, 2 tane çubuğumuzun dış kılıfı oluştu. Bize 2 tane daha lazım. Parça oluşmasını istemiyorum. Tek parçadan kaynaklı olsun istemiyorum. Ve ben bunu büyük kumaşımızdan kesmek zorundayım. Büyük tarafını daha önce kullanmıştım. Evet arkadaşlar, ikinci kumaşımızın parçasını çıkarttık ve bunu da ikiye böleceğiz. İkinci çubukların kumaşını elde etmiş olacağız. Şöyle bunu da bitirelim ve kumaşın çadırımızın dikimine geçeceğiz. Şöyle göstereyim ben size. 4 tane çubuğumuzun kumaşlarını da kesmiş olduk. 3 tane daha önce kesmiş olduğumuz üçgenlerimiz vardı. Bunlar da şu anda artan kumaşım. 5 metre kumaş almıştım. Sonucunda size ne kadar kumaş kaldığını da zaten söyleyeceğim veya ne kadar kullandığımı sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Biraz sonra bunun dikimine geçeceğim. Çadırımızın ilk üçgeni, ön kapısını oluşturacak olan parçayı diktim arkadaşlar, bitirdim. Bu üst parça olan üçgenimiz. Bunu da aşağısını 140 santim, diğerlerinden farklı olarak 140 santim olarak kesmiştik. Bunun nedenini de size diktikten sonra açıklayacağım demiştim tam anlamıyla. Bu kapakların üst üste gelmesi gerekiyor. Daha zarif durması için.
5'er santim birbirinin üstüne geliyor. O yüzden bunu 140 santim kestik. 5 santim de dikme payı diye. Bu şekilde arkadaşlar. Çadırımızın çıtalarını oluşturacak olan çıtaların kılıfını hazırladım. Her bir kılıfın uçlarını bu şekilde diktim. Ütüledim, hazırladım. Onları da bitirdikten sonra dikime hazırladım. Çadırımızın iki parçasını ve çadırımızı ayakta durmasını sağlayacak olan çıtasının bir kılıfını montajladım bu şekilde arkadaşlar. İki parçamız şu anda hazır. Şöyle göstereyim size. Bu ortadaki gözüken çıtanın kılıfı bu şekilde diktim arkadaşlar. Şu anda iki parçamızı bitirdim. Ön kapımızı da diktim. Diğer kalan iki parçayı da bu şekilde montajlıyoruz. Yani dikiyoruz bu şekilde öbür iki kanadını da. Ve çadırımız bayağı oluşmuş oluyor. Arkadaşlar 140 santime kestiğimiz ön kapak. Böyle birbirinin üstüne gelecek şekilde kestik. Çadırımızın çıtalarının kılıflarını aralarına diktik. 30'a 30 pencere açtık. Arkadaşlar çadırımızı bitirdik. Çok hoş oldu. Ve şimdi çadırımızın çıtalarını takmaya başlayalım. Çadırımızın minderini diktim. Şöyle size de göstereyim. 3 santimlik sünger kullanıyoruz içine. En son kısmını da bu şekilde fermuarla yapıyoruz. Kapatıyoruz dördüncü köşemizi. Ve şimdi çadırımızı kuruyoruz arkadaşlar. Çadırımızın ön kapısını bu şekilde bağlıyoruz. Uçtan da bağlıyoruz.
Evet. Çadırımızı şöyle daha uzaktan göstereceğim arkadaşlar. Toparlama işlemini bitireyim. Evet arkadaşlar. Nihayetinde çadırımızın tamamını bitirdim. Evet. Kızılderili çadırımızın yapımı bitti arkadaşlar. Şöyle önlerini tam detaylı bir şekilde yapılan işlemleri göstereyim ben size. İçine 3 santimlik sünger kullandım. Bir tane pencere açtım. 30'a 30. Perdeden hoşlanmadığım için buna perde dikmek istemedim. Böyle tek açık bir pencere oluşturdum. Şöyle arkadaşlar 4 tane çıtasını kumaşa geçirdik. Şöyle. Çok hoş, çok zarif bir çadırımız oldu. Ben çok beğenerek yaptım. İlk denemem olmasına rağmen başarılı bir şekilde tamamlamış oldum. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Eğer siz de beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.